on dokuz Haziran iki bin on dört tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Çevre Komisyonu'nda son toplantıda son şeklini alan Hayvanları Koruma Kanunu metnine göre hayvanlara kötü muamele edenler ve yasak fiilleri uygulayanlar, bunlar tabii çok teknik ana başlıklar, Türk Ceza Kanunu'na göre cezalandırılacaktır hükmü getirildi. Ancak kanunun metnine bakmak lazım. Bu bizim aynı zamanda İstanbul Barosu Hayvan Hakları Komisyonu ve diğer e, komisyonlardaki arkadaşların ortak görüşü, pek çoğunun ortak görüşü. E, bu ceza maddelerinin uygulanabilmesi için fiilen uygulamada koruma işlevi olan bir kanun olması lazım. E, sokak hayvanlarının sokaklardan tamamen toplanmasını sağlayacak olan başka maddeler yürürlüğe girdikten sonra e, zaten bunları uygulayabilecek insanlar da evlerinde yapacaktır. Kötü muamele, işkence, tecavüz vesaire. Bunu e, tespit etmemiz zaten fiilen mümkün değil. O maddeler yürürlükten kaldırılmış olduğu için e, hayvanların sokakta bizimle yaşamasını mümkün kılan maddeler bertaraf edilmiş olduğu için getirilen cezaların da e, işlevsel olduğunu düşünmüyoruz. Uygulamada çok büyük zorluklar yaşayacağımızı düşünüyoruz. E, çünkü ortalıkta hayvan olmayacak, herkesin evine müdahale edilemeyecek. E, kaldı ki polis bile e, haneye e, paldır küldür giremiyor. Ben sen hayvanına ne yapıyorsun, kötü muamele mi ediyorsun diye hiç kimsenin evindeki hiçbir durumu tespit etme şansı olmayan bir konumda kalacağım hukukçu olarak. Bu nedenle getirilen yeniliklere e, çok umutlu bakmıyoruz maalesef. Çünkü e, yenilikler içinde hayvan deneylerini yasaklayan veya durduran bir hüküm yok. Hayvanat bahçelerini kaldıran bir hüküm yok. Yunus parklarını, sirkli, e, hayvanlı sirkleri engelleyen bir hüküm yok. E, aksine bunları destekleyen ve uzun vadede kaldırabiliriz belki düşüncesiyle muallakta bırakan hükümler var. Yani hayvanlar adına maalesef çok iyi bir düzenleme olduğunu söyleyemeyiz. Artı bir şey şu olabilir: İl Hayvan Koruma Kurullarına S T K katılımı ve her ilin barosundan bir avukat katılımı nihayet görüşüldü ve karara bağlandı. Bu güzel bir gelişme ama İl Hayvan Koruma Kurulu'nda ne söyleyeceğiz? Sokaklarımızdan toplanmış, şehir dışına gönderilmiş, akıbetini bilmediğimiz hayvanlarımızı İl Hayvan Koruma Kurulu'nda kime soracağız? Bu da önemli bir mevzu.